Allah şeşmeş. Tezcan kızım koş bana bir bardak su getir. Boğazım kurudu boğazım. Abi limon seviyorum Mars.
Aman baba.
40 yılda bir şaşırdık da bir bardak su istedik be kızım.
Of baba.
Tezcan, evladım geldi şu bulaşığa yardım et.
Aman anne.
Ayol, yemeği yaptım, sofrayı kurdum kaldırdım hiç olmazsa.
Yahu babasına bir bardak su getirmeye üşenen kız bulaşığa yardım eder mi hiç?
Ay baba.
Tezcan, evladım önlüğünü getir de dikeyim. Sökülmüş öyle geziyorsun.
Öf anneanne öf.
Hayırdır inşallah. Ne oldu şimdi ya?
Babasına bir bardak su yetiştiremeyen çocuk.
Aman baba.
Tezcan, bari zahmet olmazsa saat söyle de babana saat kaçta Mars'ta olduğum tarihe geçsin.
Of, bu evde yaşanmaz.
İyi ki bu kızın adını Tezcan koymuşuz. Ya yanılıp da Nazlı koysaymışız?
Aman baba. Aman siz de.
Konuş bakayım.
Merhaba.
Aman baba.
Tezcan, bari zahmet olmazsa saat söyle de babana saat kaçta Mars'ta olduğum tarihe geçsin.
İyi ki bu kızın adını Tezcan.